Merhaba arkadaşlar, bugün ben Furkan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle nuls bırawıl stars 2020 güncel nasıl yüklenir, bugün sizlerle onu yapacağız. Şimdi arkadaşlar, size aşağıda linkini tabi her zaman gibi veriyorum. Aşağıda linkte bulabilirsiniz. Hadi bakayım. Bir dakika. Link. Yapıştır. Git. Zaten ben size vereceğim. Gelin buraya arkadaşlar. Download. İndirin. Bak şu indir, şu üstteki değil, alttaki. Şimdi tamam, ben indirdim. Şimdi sizlere zaten direkt gelecek. Ben dosyalarımdan tam indirmedim. Arkadaşlar bu arada Amber yok. Çünkü daha nuls bırawıl stars güncellenmedi. Nuls bırawıl stars da normal bildiğimiz bırawıl stars gibi ama sadece hilesi. Daha nuls bırawıl stars güncellenmedi. Güncellenince ben yine size bilirim tabi. İlk önce bu bir yüklensin. Bu bekleyelim. Şöyle koyalım. Bekleyelim 2 dakika. Bu yüklensin hemen. Bekliyoruz. Hadi bakayım. Hadi hadi. Biraz çabuk olsa inşallah. Ah. Bu hatayı verdi. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey silmemiz gerek. Şunlar çok yer kaplıyor. Silelim. Yer olmadığında öyle bir hata veriyor. Şimdi yeniden deneyelim. Arkadaşlar ben hemen ya da ayarlamayayım. Hemen 2 dakika. Zaten ayarlayalım. Sıkıntı değil ya. Zaten öğrenmek isteyen izler, yapar. Hadi bakayım, bekliyoruz. Serde olmazsa bilmiyorum, ben bir telefonun ayarlarından bir ayar yaparım da yine ben. Eğer sizlerde de böyle çok sorun yaratıyorsa bana söyleyin arkadaşlar. Onu da bir gün videosunu çekerim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. İnmiyor ki anasını. Çok geç yükleniyor. Böyle, hani böyle APK indiriyorsun ya, kurulması izinler mizinler verdiği için biraz geç, tabii o normal. Hadi bakayım. <clears throat> Bak açıldı. Aça basıyoruz. Şimdi sizlerle bir girelim.
Iptıs çıktıs, ıptıs çıktıs. Girdik arkadaşlar. Giriyor tabi. Videodayız diye biraz geç girebilir bizimkisi. Hem kulüpte. Bakayım eğer geç olursa videoyu durdurayım. Heh. Açıldı. Arkadaşlar çünkü daha güncellenmedi bura. Burada güncellenecek. Amber gelecek tabi. Amber bakayım güncellendiği gün ben bakarım. Yine bir video atarım sizlerle. Şöyle bir girelim. Tamam, sesi kıs. Sizi rahatsız etmesin videomuzu. Adımız Furkan YT. Şimdi bir kulüp oluşturalım. Bir dakika, burada hiç Türk var mı? Çocuk. Oha, buralarda çok var. Adımızı ne koyacağız? Hileci. Tamam, bunu böyle yap, hiç uğraşamam. Gelin arkadaşlar kulübümüze de. Şöyle etkinleştirelim. İnşallah çöküyor. Bende çökme oluyor arkadaşlar. Ama sizde olmayacak tabi. Kalan kutuları aç. Ama ben direkt buradan ayarlardan, ah, karakter çıktı. Jackie çıktı. Birazcık bekle, ben bunları fullleyeyim hemen arkadaşlar. Buradan da fullleyebilirsiniz bu arada. Dükkana gelip şuradan bu muydu? Bak tekrar dene şimdi. Böyle bir hata verecek. Buradan tekrar deneye bassın arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Tüm karakterler. Ama max olmamış. Şimdi max olacak. Hepsi yani. Hadi bakayım. Ne güzel bana göre. Para yatıramayanlar için. Bir maçta atalım Leon'umuzla. Dur kostüm yapak be. O kadar kostüm var. Hangisi güzel? Altınla oynayalım. <laughs> Bir şeyi de ayarlayamadım. Yuh be bana.
Hı, tamamdır. Take. Girdim. Bismillah diyoruz ve oyuna başlıyoruz. Bir maç atıp zaten kapatacağım. Gel. Gelsene ya. Hoppala. Hop. Kimse var mı buralarda? Hadi bakayım. Hop. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Hoppala. Nadı bıra, nadı bıra. Ah, tuş takıldı abi, vallahi öldük, öldük. Ya abi tuş. Ya abi gerçekten tuşum takıldı ya. Oluyor bazenleri. Oha, Türkler de var hakiki. Oğlum bildiğiniz Türklerle oynuyorsun. Öl. Öl, geber ve birinci Baba Pro. 160 kupa iyi ya. Tamam, 11 rütbe iyi arkadaşlar, yani oynarsınız kendinize. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.